Arkadaşlar, ben Mustafa, bugün sizlerle birlikte yani Bombadis, bu bebek size tanıdık gelmiyor. Bu arada Bilgi Camisi'nden çekiyorum bunu, kopyalarak sanmayın. Şimdi çekiyorum. İyi seyirler. Sizce arkadaşlar çok benzer değil mi? Squid Game kopyaymış.
Squid Game dizisindeki o korkunç bebeğin aslında Boom Buddies isimli çizgi filmden özenilerek yapıldığını biliyor muydunuz? Çizgi filmdeki bu kız ile fazlasıyla benziyorlar. Giysilerine kadar. Bazı kişiler ise bu korkunç bebeği Heidi'ye benzetiyor.
Haydi'ye benzetiyorlar.
Biraz andırsa da yorum size kalmış.
Aynen arkadaşlar. Uf, bebek sizce.
Hong Jong ise bebeğin biraz da Kore'deki ilkokul kitaplarında bulunan Yonghee'den alındığını söyledi.
Biz okuldayken kitaplarında bu karakter gibi bir bebek var. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Sizce en çok hangisine benziyor fazla
Hoşçakalın ve bay bay.